Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Uçanfare Gaming kanalından Uçanfare. Bugün yine bir deste buldum. Onu oynayacağım. Gördüğünüz gibi domuz, madenci, silahşör. Bunların bulunduğu bir deste. Bir kere denedim. Şöyle gördüğünüz gibi kazandım. Bakalım iş görecek mi? Karşımıza dokuzuncu seviye Maungani diye bir rakip geldi. Bakalım kazanabilecek miyiz? Adam direkt attı. Şunu dondurması için silahşör koydum ve madenci koyabilirsek. Evet. Şu an galiba vuracağız biraz. Şöyle çarpalım. Adam da çarptı. Güzel. En azından azıcık vurduk. Yaklaşık dört yüz kadar vurmuşuz. Güzel. Şimdi Mega Minyon'u arkadan bırakacağım. Arkasına domuz buz ruhu. Evet. Buz ruhunu buraya atmak zorunda kaldım şu an. Mega Minyon da döndü. Güzel. Şimdi evet. Güzel oldu bu. Şuraya madenci ve binici koyalım. Adam minyonlarla. O oduncu da varmış. Çok güzel bir çarpma. O oduncuyu nasıl karşılayacağız? Hiçbir fikrim yok. Şu an bayağı sıkıntıdayız. Oo, adam aldı kuleyi neredeyse. Şöyle atacağım. Adam diğer kuleye saldırmaya başladı. Evet. O kuleyi aldık. Bu kulenin de canı bayağı gitti. Bakalım. Güzel. Full savunma yapsam acaba? Şöyle domuzu koydan barbarları koysam. Bekleyelim adamı. Çünkü şu an bir kulesini aldık ama o bizim kulelerimizden birini alamadı. Canlarını aza indirse de. Evet, şu an alacak galiba. Evet, şöyle madenci koyacağım. Arkasına şöyle. Adam oraya şey yaptı. Baya kötü oldu. Şu an çok dikkatli oynamamız lazım. Çarpma gel çarpma. Evet, madenci atabilirsem.
Domuz. Hadi domuz. Buz ruhu. Yok yok, adam alacak. Adam aldı. Çok güzel bir şekilde. Hatalarımız oldu. O yüzden alamadığımızı düşünüyorum. Bir maç daha yapalım. Hemen şöyle bağışları yapalım. Hemen bir maça daha girelim. onuncu seviye Sint isimli bir arkadaş. Ne yapacağım? Şöyle buz ruhunu koyacağım iksir dolduğunda. Evet, adam en arkadan buz golemi attı. Şöyle şöyle. Evet, şimdi şuraya aslında çarpma. O adamın aynası var galiba. Güzel. Kötü vurmadık. Şuraya bir buz ruhu atmak istiyorum. Evet, güzel. O şövalye oraya vuracak mı? Galiba vuramayacak. Evet. Şu an onun kulesini yaklaşık sekiz yüz, e, civarı hasar verdik. Adam, adam toplayıcısına saldıralım. Şöyle. Şuradan da domuz koyayım. O orayı karşılarken zehir ve çarpmayı hazırda tutayım. Evet. Adam bir iskelet sürüsü koydu. İskelet ordusu. Hemen aldı ya. Ama işte çarpma ve zehire hemen ölüyorlar. Güzel. Adamın nasıl bir kombosu var ya? Şuraya madenci o koymak zorundaydım çünkü bayağı bir vuracak. Gördüğünüz gibi vurdu da. Yani adamın destesi güzelmiş. Fakat çoklu alan hasarı veren şeyler olduğunda, ee, sıkıntı yaratabilir. Şöyle mega minyonu koyacağım. Şöyle barbarları. Şöyle zehir hemen. Şöyle koyalım. O okçular zehirde kalsaydı keşke. Şöyle hemen atalım. Adamda neler neler var ya. Her şey var adamda neredeyse. Evet, güzel. O kuleyi aldık mı? Vur. İki tane daha vur. Güzel. O kuleyi aldık. Oo, adam iyi geliyor. Şu an adam bayağı iyi geliyor. Şuraya bir barbar koymam lazım. Yoksa üzer.
Şuraya hemen bir çarpma. Çok güzel bir şekilde savunduk. Şöyle bir zehir atmam lazım galiba. Şöyle atayım. Evet. Çok güzel bir şekilde kazandık bu maçı. İyi oyundu diyelim. Adam da centilmenlik göstererek iyi oyundu dedi. Evet. Bir taş daha kazandık. Gördüğünüz gibi deste güzel. Şunu yükseltsem çok bir şey değişmeyecek. O yüzden yükseltmeyeceğim. Onun yerine acaba ateş ruhları alsak nasıl olurdu? Bakalım bir. Şöyle toplayıcı koyacak mı adam veya ne yapacak? Bakalım. Şu an bir şey yapmadı. Evet, Valkür koydu. Direkt şöyle dalalım. Ne koyacak karşısına? Minyon. Güzel seçim. Evet. Şöyle adam diğer taraftan da sağlam geliyor. Evet. Şöyle madenciyi koymam lazım. Yoksa onlar o kuleyi alır. Oo, şu an yapabilecek hiçbir şeyim yok odaya karşı. Barbarları koyarım. Arkasından Mini Pekka. Önce Mini Pekka'yı alalım. Şöyle. Mini Pekka öl. Güzel. Sadece devin verdiği hasar bile çok fazla. O orayla uğraşırken ben şöyle gideyim. Ne koyacaksın karşısına? Evet. Vur bir tane daha, vurmadı. Olsun. Evet. Kuleye vuramazlar bile. Bravo dedi. Teşekkürler. Bir de sırıtalım şöyle. Bekleyelim adamı. Evet. Ne atacak? İksirimiz doldu. Bir şeyler gönderelim. Şöyle. Şöyle buz ruhu en arkadan. Şöyle madenci. O kuleye azıcık rahatsızlık verelim. Devini kullandı. Güzel. Evet. Çok güzel şu anda. Şöyle çarpalım bir de vurmasın o. Tamam. Dondursak mı? Evet. Boşa gitti o şey. Ee, şöyle koyayım. Şuraya bir zehir.
Evet. Güzel. Silahşör koyalım. Oo, şu an iyi geliyor. Şöyle, şöyle, şöyle. Bir yapmak lazım. Yoksa işimiz sakat. Hayır, vurma mini pekka, o kuleye vurma. Güzel. Şimdi madenciyi şuraya kullanayım. Evet. Şuraya bir zehir. Dondurma. Çarpma. Evet. Gördüğünüz gibi madenci güzel. Madencisi olan arkadaşlar bu desteği kullanabilir. Yani ne kadar çıkılabilir? iki bin yedi yüz, iki bin sekiz yüz. Zorlarsanız üç bine, yani dokuzuncu arenaya kadar da çıkabilirsiniz. Bakalım. Şöyle çarpalım. Oo, adam güzel geldi. Adamın desteğe bakın ya. Full çerçöp. Madenciyi şuraya koydum. Neden oraya koydum bilmiyorum. Tek diyemiyorlar ki şu şeyler, minyonlar, şey goblinler. Özür diliyorum. onuncu seviye çarpmaya gitmesi gerekiyor. Ölmüyor ama. Çarpmam da dokuzuncu seviye, yani düşük değil. Bakalım. Hmm. O kadar şey. Adam gel direkt kral kulemize vurdu. Vursun. Yapacak bir şey yok. O buzruğu keşke kuleye gitseydi ya. Ona bir şey göndereceğim mi? Tabi gönderirsin. Full çerçöp ya. Evet. Madenciyle deneyebiliriz. Evet. Şöyle. Güzel. Şöyle çarpmak istiyorum orayı. Kuleyi en azından alalım. Evet, güzel. Vur bir tane daha. Güzel. Şöyle. Şöyle yapalım hemen. Evet, ruhlar çok vuruyor. Çarptı yine ama o kuleyi sonuç olarak aldık. Adam da bizim sağ kulemizi aldı zaten. seksen can. Çarpmaya bile gider. Şöyle orayı savunmayacağım artık. Bıraktım orayı.
Arkasından şöyle. Ee, şunu da koyacağım. Evet, orayı alsın. Ama bir çarpma atayım. Evet, diğer kule için. Şöyle koyalım. Evet, o kuleyi aldık mı? Adam diğer kulemize efsane hasar verdi ya. Hiç görmedim. Full burayı savunacağız artık. Yapacak başka bir şey yok. Savunabilir miyiz? Emin değilim o konuda da. Şöyle nereye atıyorsun abi? Buraya çarp hemen. Güzel madenciye at. Domuza at. Şu an yaptıklarım ne kadar doğru bilmiyorum. Heyecanla her şeyi attım. Şöyle evet. Dondur abi, dondur onu. Buz ruhu. Çok güzel arkadaşlar. onuncu seviye adam. sekizinci seviye domuz nedir ya? sekizinci seviye domuz. Asker seviyelerine bir bakmak istiyorum. sekizinci seviye domuz. Diğer sıradanları yedinci seviye. dört seviye destansı var. Ve, e, sıradanları onuncu seviye. Gördüğünüz gibi. Evet. Bir savaş daha yapalım. Lemi adlı oyuncu geldi. on level. Evet. Ne yapalım? İksirimiz on olsun. Adamın yap-, yapacağı hamleyi bekleyelim. Evet. Şu an doldu iksirimiz. Evet. Oradan sen şey yaptıysan biz böyle girelim. Bodozlama girelim abi. Güzel. Orayı da evet şöyle yaparsam o çarpmam lazım burayı, yoksa o kuleyi alacak. Evet, güzel. bin, bin iki yüze kadar indirdi. Olsun. Oo, yap-, yapabileceğim hiçbir şey yok buna. Madenciyi attım o yüzden. Ve vuracak o. Oo, adam aldı o kuleyi. Bunda asker seviyeleri yüksekmiş zaten. onuncu seviye yani. Doğal. Şöyle ben bir zehir atmak istiyorum çünkü oradan gelen, e, ruhlar çok fazla vuracak. Vurmalarını istemiyorum. Evet, şöyle yapalım. Evet.
Çok güzel. Şöyle mega dal kabuğu koyarsak ikisini de alır büyük ihtimalle. Valkür'ün canı da neymiş abi ya. Şöyle madenci. O. Ben bizimki alır diye düşünüyordum. O yüzden koymuştum. Olsun, adam fıçısını harcattık. Bu bizim için çok güzel bir şey. Geliyor Goblin buraya. Gelsin. Şöyle bırakalım. Evet. Şöyle. Şöyle adamın şeysi de iyiymiş. Ee, kombosu. Şöyle koyalım. Evet. Şöyle şöyle. Öl öl. Evet. Güzel vurduk. O kara prens, kara prensi durdurmam lazım. Evet. Güzel. Şöyle bir domuz koysam. Şöyle bir zehir atsam ne olur acaba? Evet. Ona vurdurmamam lazım. Hayır. Çok güzel. Şuraya çarpma hemen. Şöyle, şöyle yapsam abi. Adamda normal prens de varmış. Yeni görüyorum. Adam hiç çıkarmadı şimdiye kadar. Şuraya gel prens. Hayır, şu an çok güzel geliyor adam. Aldı mı o kuleyi? Almadı. Evet. Şu an son şansımız. Aldık aldık. Hadi. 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 Hadi çarpma. Ve aldım. Çok güzel. Uf. Vallahi heyecan oldum ya. Heyecanlandım. Bir taç kaldı. Videoya gireli ne kadar oldu ona da bakmadım. Evet, on dört dakika olmuş yaklaşık. Ee, şöyle bağış yapalım. Son bir maç. Taç sandığını tamamlamak için bakalım neler olacak. dokuzuncu seviye bir adam geldi karşımıza. Güzel. Bakalım adam ne yapacak. Evet, oradan şey yaptı. Biz direkt buradan şöyle bir deneyelim. Evet, çok yanlış attım şeyi. Farkındayım. Şuraya zehir, buraya böyle yapmak zorundayım. Başka seçenek yok. Yoksa silahşör vururdu oraya baya. Oo, adam şu an fena geliyor.
Şöyle koyayım silahşörü. Arkasını, ooo. Şu an almam çok zor gözüküyor. Şöyle buz ruhu koysam alır mı? Aldı. Güzel. Yine biraz zordu ama iyi savundum. İyi savunduğumu düşünüyorum yani. Evet. E, madenciyi koymayacağım. Zehir de atmayacağım. Ama şöyle bir sorun var. Karşılayacak birim yok. Madenci, evet. Gitti köprünün başında durdu ya. Madenci, ne yapıyorsun? Kıvılcımı koydu adam direkt bodozlama. Evet, savunacak mı orayı? Savundu, güzel. Şu an ee, şöyle çarp bir de orayı. Çok güzel. Gel beni çarp dedi resmen adam. Gel çarp bana dedi. Evet. Güzel. Şuraya bir zehir atmak istiyorum. Büyücü için. Ondan sonra madenciyi de şuraya çıkarmak istiyorum. Arkasından domuz. Buz ruhu. Çarpma. Evet. Şu an adamın geri dönüşü çok sıkıntı olacak. Bunun farkındayım. Hatta bayağı bir. Adam varını yoğunu koydu. Nasıl karşılayacağımı bilemedim. Aldı zaten o kuleyi. O kuleyi gözden çıkaralım bir kere. Diğer kuleyi de üçleyecek adam. O sıkıntı. Yani bıraksak üçler. Şu an evet. Onlar ölmesin. Ölmeseydi iyiydi. Şöyle zehir şu an atmayacağım. Şu an atacağım. Zehir için güzel bir nokta. Şöyle çarpma atmayacağım oraya. Çünkü ölmedi. Boş canlı kaldı. Adam çok zorluyor şu an beni. Çok şu an sıkıntıdayız arkadaşlar. Şuraya zehir, başka yapacak bir şey yok. Ne koysam erir oraya. Silahşör. Silahşör. Ölsene silahşör, ne yapıyorsun? Beyefendi, insan mıyız? Diyor ya Harun abi.
Evet, şöyle. Şu an yapacak hiçbir şeyim yok. Çarp. Ya gitti. on altı saniye dayanır mıyım? Yok. Zaten dev vurdu. En azından taç sandığını tamamladık. Eksi otuz. Canımız sağ olsun. Zaten sırf şunu açmak için şey yapmıştım. Altın, taş, roket, mızraklı goblin, havan ve beş tane büyücü. Gördüğünüz gibi e, deste bu şekilde kullanabilirsiniz. E, nasıl oynanması gerektiğini gördünüz. Nasıl oynanması gerektiğini de gördünüz. İlk kere yenildim. Gördüğünüz gibi e, kanala daha fazla video gelmesi için yorum yapıp beğenip abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Görüşürüz.